Başla.
Merhaba arkadaşlar, Fake kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Build Wars'ı video çekeceğiz. Ben Ferdi.
Ben Ufuk.
Evet, şimdi bu kanalın ilk videosu olduğu için biraz kısa olacak.
Hı.
Değil mi?
Aynen.
E, konu ne? Oyun konsolu.
E, oyun konsolu.
Aynen, tamam, hemen yaparız. Siyahtan yapalım. Ve beyaz şey.
Konsol. Konsol.
Dört tane şey yapacağım. Ben oyun kolu yapacağım. Konsol değil de.
Ben de yapıyorum zaten. Sonra. Tamam. Bu benzemedi ya.
Yani.
Hmm. Şuraya bir tane daha koysam. Oha oha oha.
Ne oluyor lan?
Bakta kalın.
Aynen, ben de baktım.
Attı.
Beni atma.
Too many packets. Extreme lag. Lag sebebiyle mi ne atıldım galiba bilmiyorum.
Bana doldu, at atmadı.
Hareket etmeye çalıştın mı sen?
Etmeye çalıştım.
Hmm.
Benim konsola benzemedi ya hiç.
Aynen. Çıksak mı?
Dur ya, şu bitsin ondan sonra çıkarız.
Tek başına devam etmen lazım.
Edeceğim.
İnanıyorum.
Ya bu da kötü oldu zaten ama neyse.
Hmm. Bu arada server'ın linkini aşağıda koyacağız.
Aynen.
Bilmeyenler için. Ben ne yapayım, ben böyle rastgele dolaşıyorum.
Ya ben de oyundayım ama yapamadım da bir şey düzgün.
Hmm.
Süre benimki bitti ya, bir dakika dur. Geliyorum bir.
Tamamdır. Bekleriz.
Geldim.
Hoş geldin yeah.
Bu arada kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş videomuz.
Ne oldu?
dört dakika oldu.
Hmm. Duydum duydum.
Şu sesim iyi değil mi?
İyi. Demin problem yaşadık ama.
Teknik problemler bunlar, hallederiz. Profesyonelliğim.
Yani. Senin belki şeyin vardır da yani.
Ne?
Tecrübe gibi.
<laughs> Çok çalıştım.
Yani ben. <laughs> Benim ilk defa.
Elimdekileri atayım ya.
İnsan birçok yaşadır.
Çok geber. Çok yaşayacağım.
Karşılmadım. Sıkıldım ya.
Ben de elli saniye kaldı.
<laughs> Bitti mi?
Ne?
Ne senin yapın.
Bitti çok da.
Kaç dakika oldu? Altı olmuştur.
beş kırk bir.
Hmm.
Çok kötü oldu ama neyse.
Yapacak bir şey yok. Ya zaten birinci olamayacaksın. Çıksaydın yeni bir tane girseydin.
Ya en azından ilk video olduğu için bir şey yapayım da. Sonraki videolarda güzel kaliteli videolar yaparız.
Hı. İnşallah.
Benimki gelince çıkacağım zaten büyük ihtimalle.
Hı, çıkarsın. Süre şey olursa.
Bitti şimdi, zaman doldu. Şimdi ilk kiminki geldi bakayım, benim mi değil.
<laughs>
Yok ya, bu biraz iyi. Buna fena değil. Ondan sonra bu ne? Bu ne ya?
Uçan uçak.
Gördüğüm en kötü şey. Felç geçirmiş konsol.
Ki? <laughs>
<laughs>
İzlemek istiyorum.
Atınca izlersin artık.
Tavuk.
Aa, benim mi? <laughs> Ben de kendime kötü veriyorum.
<laughs>
Yani gerçi kendime oy veremiyorum ama.
Hmm.
Abi ya.
Ne oldu?
Ha, oyundan attı beni. Sebebi ne biliyor musun?
Ne?
Uy- Herkes kitap verdi.
Ha.
Şey, bana dedi ki lütfen ilgisiz şeyden inşa etmeyin. <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İlerideki videolarda daha iyi videolar yaparız. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Daha kaliteli.
Yorum da yapın lütfen. Görüşmek üzere.
Bay bay.